Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün güzel, kolay, pratik bir şekilde püf noktalarıyla su böreği tarifimizle geldik. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Birebir uyarsanız çok güzel su börekleri aynı hazır su böreklerini aratmayacak güzel bir tarifimizle geldik. Şimdi sizlere malzeme listesini sayıyorum. 500 gram yağlı beyaz peynirle dil peyniri, onu tiftikledik. Maydanoz karışımımız var. Siz onların ölçüsünü kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 200 gram beyaz peynir, 300 gram dil peynirimiz var. 5 yumurtamız var. Büyük yumurtamız var. 1 yemek kaşığı tuzumuz var. 1 yemek kaşığı sirkemiz var. 1 yemek kaşığı da sıvı yağımız var. 5 su bardağı un koyduk. 5-6 su bardağı alabiliyor. Değişiklik gösterebiliyor. Toplam açıklamaları ne kadar un kullandığımızı yazacağım. Bir de açarken un kullanmayacağız. Nişasta kullanacağız. Bu da bir ayrı bir püf noktası. Nişastamızın bir kase, bir paket küçük paketlerde 200 gramlık nişasta kullandık. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduk. Şöyle sert bir hamur olacak. Biz toplamda 4 su bardağı un kullandık. 11 eşit bezeye ayıracağız bu hamurumuzu. Ve onu 15-20 dakika kadar dinlendireceğiz ki yumuşasın, açmaya uygun bir hale gelsin. Arkadaşlar şimdi bezelerimizi 11 tane gramına uygun ayırdık eşit bir şekilde. 11 beze yaptık. Üzerini streçleyip 20 dakika kadar dinlendireceğiz ki hamurumuz yumuşayıp açılmaya uygun bir hale gelsin. Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. 35 santimlik bir tepsimizi güzelce yağladık. Bolca yağladık. Bir tane yufkamızı daha uzun, daha büyük açtık ki kenarlardan taşırdık. Diğerlerini içine koyacağız çünkü. 200 gram tereyağımızla bir çay bardağı sıvı yağımızı da erittik tereyağını. İçine koydum sıvı yağını da. Harmanladık onu da beraber karıştırdık. Homojenize ettik. Şimdi açmaya başlıyoruz. Açmayı bilmeyen arkadaşlar zaten tepsimiz küçük olduğu için hamurumuz da güzel açılacak. Merdane ile açabilirler.
Şimdi biz oklavayla arkadaşlar açmaya başladık. Nişastamızla açıyoruz. Güzelce nişastamızı serptik. Üzerine koyduk hamurumuzu. Şu şekilde ortadan başlayıp kenarlarına doğru kenarlara bastırarak da şöyle hamurumuzu açıyoruz. Arkadaşlar 5-5 şimdi açtım. 5'ini haşlayacağım. Tepsimize dizeceğim. Sonra da diğer 5'imizi haşlayıp tepsimize dizeceğim. Sonra da fırına gideceğiz. Arkadaşlar tenceremizde suyumuz kaynadı. Burada da buz kalıbı koyduğumuz soğuk suyumuz var. Kaynayan tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı dolusu sıvı yağ koyduk. Bir yemek kaşığı dolu dolu tuz koyduk. Bu da parçalanmasını engelleyecek. Şimdi hamurlarımızı atacağız suyumuzun içine. Sıcak kaynar sudan buzlu suyumuzun içine hamurumuzu alıyoruz. Güzelce açarak da soğutuyoruz hamurumuzu. Yufkalarımızı sudan çıkardıktan sonra tepsimize dizip ara katlarını tereyağımızdan fırçayla süreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Bolca her yerine sürüyoruz. 5. yufkamızda haşladıktan sonra tepsiye dizdik. Şimdi peynirlerimizi yufkamıza yağladıktan sonra koyuyoruz. Son katımızı da yaptık. Kenarlardan taşırdığımız yufkaları da içine katladık. Şimdi kalan yağımızı da üzerine döktük. Fırına gidiyoruz arkadaşlar. 190 derece fırında önceden ısıttığımız üzeri nar gibi kızarana kadar böreğimizi pişirdik. Şimdi servis yapacağız. Tepsimizi şimdi ters çevirdik servis etmek için. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi su böreğimizin katmanları tek tek ayrılıyor. Gerçekten içinize sinen, lezzetli mi lezzetli, harika bir tarif oldu arkadaşlar. Denemenizi öneririm. Kanalımıza abone olup bize beğeni ve yorum bırakmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.